Peki bununla beraber Sadullah Bey, altın cephesine de değindik. Altın tarafını biraz daha açmak istiyorum ki şöyle ki baktığımızda yılbaşından bu yana yaklaşık olarak %25'lik bir değer kazandığını izliyoruz altın tarafında ama son haftalara bakacak olursak biraz daha negatif yatay tarafta seyrini sürdürüyor. Altınla ilgili beklentileriniz nelerdir? Hangi seviyelere dikkat çekersiniz?
Evet, yeni bir tepe ons altın 3500 tepesini yenilemediği sürece yukarı yönlü hareketler satış fırsatı olarak görülebilir diye bakıyoruz açık konuşmak gerekirse. Burada birçok olumlu gelişme bence fiyatların içerisinde, yani ons altın 3 yıldır müthiş bir trend sürdü zaten. Rusya-Ukrayna savaşı başladığında 1700 dolarlardaydı. Hemen sonraki ayda, yani Şubat 2022'den bahsediyorum. 3 yıldan daha uzun bir süre geçti aradan. Hemen arkasındaki topla Mart ayında, Şubat 2022 Mart'ta Fed ilk faiz artışını yapmıştı ve 25 baz puan yapmıştı ve savaş başlamasaydı 50 yapacaklarını söylemişti. O dönemde Amerikan 10 yıllık tahvil getirileri %1,5 seviyelerindeyken ons altın 1600'lerdeydi. 1600-1700 arası bir fiyatlaması vardı. Bugün ons altın neredeyse o günden 3 yılda %100 dolar bazlı bir yükseliş yaşamışken Amerikan 10 yıllıkları da %4,5'larda. Yani bugün biraz daha geride ancak %5'lere dahi yükseldi. Yani son 3 yıldır buradaki yüksek oranda ters korelasyon çalışmıyor Amerikan 10 yıllık tahvil getirileriyle ons altın arasında. Buna savaş sonrası Çin Merkez Bankası öncülüğünde birçok ülkenin rezervlerindeki altın miktarını arttırmasının da burada ciddi bir merkez bankalarının ciddi bir altın talebi oluştu. Bir kısmı bununla açıklanabilir. Ancak hareketin tamamını veya bu taleple birlikte fiyat hareketinin bu ivmeyi koruyarak devam etmesini beklemek çok zor. Yani evet, Rusya'nın birçok varlığı dondurulduğu için burada işte belli ülkelerde buna göre pozisyon olarak altın varlıklarını arttırma kararı almışlardı savaş sonrasında aradan geçtiğimiz 3 yıl boyunca. Bu hareketle bence ons altın bir rally yaşadı ancak dediğim gibi bu hareketlerin çoğu bence, daha doğrusu bu gelişmelerin fiyatların içerisinde zaten. Bundan sonra gelecek altın talebinin de devam edecek. Altın talebinin de fiyata bu kadar yüksek oranda katkı sağlayabileceğini pek düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. Dolayısıyla ons altında biraz daha sınırlı negatif taraftayız. Yıl sonuna kadar yeni bir zirve beklemiyoruz. Geri çekilmelerde de 3000 doların altına gelmediği sürece de alıcı olmak için çok acele edilmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Ons altından bahsediyorum, 3000 dolardan. Bunun kur yıl sonu kur beklentinizle gram karşılığında hesaplayabilirsiniz. Hareketler satış görülebilir. De almak için çok fazla acele edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bununla beraber Sadullah Bey, Euro dolar paritesine gelelim. Euro dolar paritesinde de özellikle baktığımızda az önce de sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi 1.20 seviyelerinin üzerinde, gerçi 1.20 seviyelerine yaklaşıyor. 1.18 seviyelerini gördü ki Avrupa Merkez Bankası yetkilileri de enflasyonun %2'de sabitleme çabalarını rayından çıkarabileceğinden endişelenmeye başlıyorlar. Siz ne dersiniz pariteyle ilgili? 1.18 seviyesini evet gördü ama daha yukarı seviyeler bekler misiniz?
Evet, 1.18 paritede Euro dolar paritesinin 1.18'lere gelmesi sene başında aslında kimsenin beklemediği bir senaryoydu hatırlarsanız. Herkes parite altı, yani bir seviyesinin altını beklerken tam tersi bir fiyatlama oldu. Burada çünkü Trump'ın güçlü dolar istediğine dair bir altını dolduramadığımız beklentiler vardı bizim için. Dolayısıyla dolar endeksindeki aşağı yönlü seyir ve Euro bölgesine atılan adımlar, Almanya başta olmak üzere yılın ilk çeyreği sonuna doğru alınan yatırım kararları burada Euro'yu güçlendirdi. Tabii ki onlar da endişeleniyor. Yani değerli Euro'nun işte 1.20 üzerinde kalıcı bir Euro enflasyonist bir etki yaratabilir tabii ki. Güçlü Euro ile birlikte bir talep, arzın karşılayamayacağı bir talep artışı ile birlikte dezenflasyon süreci özellikle de nihai uzun vadeli hedeflerine yakınsamışken ama onlar da zaten nötr faiz oranlarına yakın olduklarına dair sinyaller veriyorlar. Yani ECB bence yapması gerekeni oldukça iyi yaptı şu ana kadar. Dolayısıyla o tarafta çok endişe yaratılacak bir seviyelerde olunduğunu düşünmüyorum pek fazla şu an 1.18 euro dolar için. Ancak neredeyse işte bir 45 ayın falan, yani yaklaşık 4 sene yakın bir zirvesinde yanlış hatırlamıyorsam. Bunun biraz etkilerini izlemek lazım. Yani orada o kadar enflasyonist bir etki yaratacak bir talep oluşturabilir mi? Henüz fiyat sonuçta buralara yeni geldi. Ama 1.20 üzerinde uzun vadede kalıcı olursa enflasyonist bir etki yaratır mı? Onu biraz daha takip etmek lazım. Ancak şu an o konuda endişelenmek için biraz daha erken olduğundayım. Bence ECB bu noktada bir endişe varsa eğer buna yönelik mesajlar, evet biz de takip ediyoruz ECB üyelerinden, Avrupa Merkez Bankası üyelerinden. Ancak şimdilik bunlar biraz da faiz indirim döngüsünü yavaşlatmak için biraz daha temkinli açıklamalar gibi geliyor bize. Ki zaten nötr faiz oranına da yakın olduğuna dair sinyaller veriyorlardı.
Son olarak peki Sadullah Bey, dolar endeksi tarafına da gelmek istiyorum. Dolar endeksi baktığımızda 96 seviyelerine kadar geriledi. Şu an bugün bakacak olursak 97 seviyelerinde ama sene başından bu yana yaklaşık olarak bu yıl %11'lik bir değer kaybı yaşadı. Amerika ekonomisine işte güvensizlik, istikrarsızlık gibi sebeplerle beraber. Tarifelerin de tabii burada etkileri vardı. Ne dersiniz, dolar endeksindeki düşüş devam eder mi?
Ya uzun vade için edebilir ama kısa vade için önemli seviyelere geldi, haklısınız. Yani ama dolar endeksi dediğimiz şey de zaten başta yine euro olmak üzere Amerika'nın en çok ticari ilişkide bulunduğu 6 ülkenin para biriminin ortalamasıyla ağırlıklandırılmış hacim bazlı olarak ağırlıklandırılmış ortalamasıyla hesaplanan bir endeks. Dolayısıyla parite az önce bahsettiğimiz euro için gelişmelerin tam tersi aslında bir fiyatlamanın burada olması oldukça makul. Yani uzun iyi bir fiyatlama yaptı dolar endeksi. Buraların altına henüz geçmek için şu anda o kadar güvercin bir FED de olmadığını düşünürsek içeride biraz daha normalleşme, yani Donald Trump, Amerikan Başkanı Trump'ın adımlarının biraz daha sakinleşmesiyle birlikte diyelim. Bence buralarda bir base oluşturabilir ancak yeniden 100 liranın üstünü ben uzun vade için zor görüyorum diyebilirim. 100 seviyelerinin diyelim dolar endeksinde. O yüzden kısa vadede önemli bir fiyatlama oldu. Bu biraz bu fiyat buralarda soğuyabilir. Tekrar yukarı yönlü 98'lere doğru bir ivme kazanabilir. Ancak 100 lira, 100'lü seviyelerin üzerinde tekrar dolar endeksinde bir kalıcılık beklemem ki Fed Başkanı Powell'ın da biliyorsunuz görevini 2026 Mayıs'ta bitiyor görevi. Yani bir yıldan az bir süresi kaldı. Artık piyasa bir sonraki sene sonuna doğru bir sonraki Fed Başkanı'nı fiyatlayacaktır diye düşünüyorum. Ki o da Trump'ın yönlendireceği birisi olacağı için piyasa bir noktada hızlı faiz indirimlerini fiyatlayarak dolar endeksini aslında daha düşük seviyeler görmemizi de sağlayabilir yıl sonuna doğru diyelim. Yani bu son çeyreğin fiyatlaması olur muhtemelen. O yüzden şimdilik dolar endeksimiz bu şekilde.
Sadullah Bey, yayınımıza katkılarınız için, kıymetli analizleriniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz.